Biraz bu rejim değişikliği eğer bir süreçse, 10 yıldan fazla bir süredir devam ediyorsa artık ittirilmeye, sanki biraz arkadan ittirilmeye ihtiyaç duyuyor. Çünkü bir şekilde işte 2017'de ya da farklı 2010'da bir rıza da üretebilmiş bir rejim değiştirme süreci ise de bu.
Hı hı. Hı hı.
Şu an böyle bir rıza hiç kalmadığı için mi daha fazla şiddet, daha fazla şiddet görüyoruz biz?
Bir sistem sadece bir kişi veya bir küçük bir grupla özdeşleşiyorsa ve onların gücüyle ayakta duruyorsa daha fazla aslında şiddet ve güce ihtiyaç duyar. Bu tür despotik eğilimlerin kendisini gerçekleştirdiği zaman geriye dönüş şansları da, kapıları da çok kapanır. Dolayısıyla Zizek'indi galiba hatırladığımca, yani bir tiranın tek bir şansı vardır, daha fazla tiranlaşmak. İkincisi de bir ailede bile böyledir. Yani ailede baba koyduğu yasayı kendisi tanımamazlık ediyorsa bu şu demek, benim keyfiliğime bağlı, artık yasa yok burada demek. Yani yasa yok.
Hı hı hı.
Yakaladığım zaman o yasaya göre sizi cezalandırırım. Ama çocuk da şunu yapar. Babanın gözünün kaçtığı anda ne istiyorsa onu yapar. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Dolayısıyla yöneticilerin açıktan yaptığını yönetilenler kapalı alanlarda yapmaya başlar. Asıl risk bu.
Hı hı.
Ve dolayısıyla bu tür sistemlerin bumerangı da budur. Çünkü o kapalı alanlarda neyin size karşı döneceğini fark edemeyebilirsiniz. Neyin biriktiğini. Şimdi şey filan, bu işte dehşetli şiddet hikayeleri bu toplumda son yıllarda arttı. Yok işte kuşakların birbirine yaptığı kuşak içi, cinsiyetler arası, yani hakikaten şöyle dedirten hepimize ilk duyduğumuzda ya nasıl bir toplum olduk filan dedirten.
Evet. Evet.
İşte o bumerang onlar. Onlar bumerang dönüyor bir şekilde. Bir bakıyorsunuz keşke hiçbiri olmasa, hiç ummayacağınız bir özne gidiyor bir orada bir şey yapmış, duyuyorsunuz, anlatabiliyor muyum?
Evet. Evet.
O yüzden evet, daha fazla tiranlaşılabilir, daha fazla güç biriktirilebilir vesaire, biriktirebilir. Bu gücü de olabilir belli bir kliğin veya belli bir öznenin diyelim. Ama yönetilenler de toplumda küçük gruplar halinde keyfiliği tadarlar. Ve o her yerde bir göz olma ihtimali ancak bir şeydir, düştür diyelim, düştür.
Evet.
Ve dolayısıyla bu tür sistemlerin yumuşak karnı da budur. Neyin nereden döneceği, fırlattığımız o bumerangın nereden döneceğini bilemeyiz.